Dünyanın herhangi bir yerinden uzaya sadece 100 kilometre uzaktasınız.
Bak ona mı yaslan, ayaklarıma yaslan bak.
Bu mesafede dünyanın atmosferinin ötesindesiniz ve resmen bir astronotsunuz. 100 kilometre. Her gün bazı insanların işe gelip gittiği mesafeden daha az. 50 yıl önce bu mesafeye, yani uzaya ulaşmak mümkün değildi. Yapılan uzay araştırmaları ve uzay araçlarının geliştirilmesi bize gezegenimizin ötesinde neler olduğunu araştırmak için olanak sağladı. Teknoloji bize yer çekiminden kurtulmak ve dünyanın ötesine, uzaya gitmek için araçlar sunuyor. Ancak uzaya gitmek ve bu inanılmaz yolculukların bir parçası olmak, yani bir astronot olmak için ne yapmalıyız? Bir kişinin astronot olması için yıllarca süren zihinsel ve fiziki süreçlerden geçmesi gerekir. İhtiyaç duyulan yeteneklerin geliştirilmesi için gereken uzun süreç toprağa çok yakın bir yerde, hatta deniz altında başlar. Bu bir yüzen eğitim tankıdır. İçi suyla doldurulmuş çok derin bir havuzdur. Eğitim tankına uzay aracı ve robotların denizaltı versiyonu yerleştirilmiştir. Bu tankın içinde cisimler ne batar ne de yüzer. Ağırlık ve yüzdürme araçları birlikte kullanılarak astronotların sualtı ağırlıksız ortamında asılı durumda kalmaları sağlanmaktadır. Gerçek bir görevin koşullarını canlandırmak için gerçek uzay kıyafetleri kullanılır. Büyük ve ağır olan bu giysiler astronotların hareketlerini sınırlar ve dokunma hissini engeller. Bu sınırlamalara alışmak astronotlara zorlu koşullarda ve uzayın mikro yerçekiminde zor koşullardaki karmaşık görevler için hazırlık yapma olanağı sağlar. Bu tür bir eğitim, dünyayı terk etmeden görevlerin yüzlerce kez yapılmasını sağlar. Ancak gerçek anlamda ağırlıksız ortamın benzeşimini yapmak ve insan vücuduyla zihin üzerindeki etkilerini görmek için başımızı yukarı kaldırmamız gereklidir. Bu bir KC-135'tir. Ağırlıksız ortam eğitimleri için kullanılan uçaktır. Bu daha çok Vomit Comet olarak bilinir. Dünyada neredeyse sıfır yer çekimli ortamın benzerini oluşturmak üzere bizi zeminde tutan çekim güçlerine karşı işlem yapmak zorundayız. Vomit Comet buna yüksek rakımlara tırmanmak ve daha sonra da parabol ismi verilen giderek dikleşen bir eğride dünyaya geri dalmak suretiyle erişir. Bir serbest düşüşün ortasında uçak öyle bir hıza ulaşır ki yerçekim gücü bir süreliğine ortadan kalkar.